Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir. Pembiş gülüm, kurban olurum, ne güzel açmış. Ali, şu pembeye diyorum.
Evet.
Çok güzel açmış. Şu ayrı bir pembe, o ayrı bir pembe, biliyor musun?
Hepsi ayrı bir güzel arkadaşlar.
Oo.
Hepsi ayrı bir güzel. Yalnız ilacı almayı unuttum.
Şu.
Ben bir gidip ilacı almam lazım bugün. Evet.
Vallahi neyse kaylan gittiğim zaman
Muhammed kardeşimin kapı takılmış, bir bakalım.
oraya mı çıkayım? Şu yeleği takayım sırtıma çünkü sırtım terli ya.
Arkadaşlar. Tamam. Tamam.
Hadi gidelim o zaman.
Havada biraz bulutla ama içeri sıcak arkadaşlar. Arkadaşlar burayı da mineralini vurduk böyle.
Güzel oldu.
Güzelce.
Şu kalanı bu bitir de. Yarın açsa
Alt kısımları kaldı arkadaşlar. Şuralara da güzelce yaptığımız zaman arkadaşlar. Evet, buraya geldim mi rüzgar cereyan yapıyor arkadaşlar.
Hadi o yana ben gelmiyorum.
Çok güzel, serin.
Bir şey olur mu rüzgardan?
Bu şekilde. Alt kısımları da yaptım arkadaşlar. Boyası kalıyor.
Hadi.
Ne söyle atacağım.
Rüzgardan bir şey olur mu?
Yok.
Öyle diyeyim bari.
Hadi bakalım.
Yes. Şöyle tek de bir şey olmaz. Gel be.
Tamam.
Şöyle.
Şu kerestelerimizi toplayak orada.
Buranın onları bir hele bir şey yaparken en sonunda kıyarken şöyle bir dur, ah bir dur.
Tamam. Arkadaşlar tabiatın ayrı ayrı çiçekleri var. Bu kekik.
O çek.
Bal arıları arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Yes, bu
Gübremiz de yanıyor yavaş yavaş arkadaşlar. Kendi kendine böyle.
o yansın. Onu kışın taşırsın. Kışın taşırsın onu diyor. Allah izin versin.
İnşallah.
Şuram var.
Buraları Muhammed toparlamış güzelce.
Bir posta yaktım topladım.
Full gübre esiyor arkadaşlar.
Bura begesi. Buranın rüzgarı böyle uçuyor ya.
Değil mi?
Bayağı bir iyi rüzgar.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sağ ol. Trotuarın yerini açıyorum abi.
İyi. Güzelce kendin yapmayınca olmuyor değil mi birader?
Ya şimdi bunu yapayım da
Kolay gelsin.
Burası evin üstü ya. Şurada su gelirse.
Ha,
Hı hı.
Kendim ayarlarsam daha iyi olur.
kolay.
Tabii ki kendin ayarlarsan daha güzel olur.
Geçmiş olsun yenge.
Sağ ol, kolay gelsin.
Oldu mu dişlerin?
Yo,
Dolgu yapacakları da kanal tedavi gerekiyormuş. Kanal tedavisini yaptılar. Şimdi şey yapacaklar.
öbür ayın 25'ine çağırdılar gene.
Bir ay sonra.
He.
He vallahi. Ecik yerinde doldurdular. Tam dediler dolgu diyordu, kadın tedavisi dediler. Ya, olmadı.
O zaman dişle pek iyi değil.
He?
Aynen.
Diş de kötü durumda. Neyse geçmiş olsun.
Abi sağ olasın. Dişin ötekine de daha hiçbir şey demediler.
Güzel.
Takılacak dişe. O köşedeki ağzıya bir şey yapamak takamak diyorlar. Çünkü tutacak yer yok diyorlar.
O zaman implant yaptır.
Mümkün yani. Sürü paradır abi başım yaptılar.
İnkılap diyor. O şey de birader en sondaki dipteki diş.
O zaman söktür.
Söküldü o, söküldü.
<laughs>
O sokuk sokuk çıktı.
Öyle mi?
Ha.
Evet.
Biz beğendik aldık. Güzel mi?
Yo pek güzel olmuş beyaz.
Vallahi süper birader. Arkadaşlar Muhammed kardeşimin çelik kapısı bu da.
Beyaz çok güzel olmuş. Şeye yakışmış ama duvarına yengem. Güzel olmuş. Güle güle kullan.
Sağ ol yenge.
Beyaz açmış vallahi. Tam uyum sağlamış. İyi olmuş beyaz.
Arkadaşlar bu şekilde.
Merdivenleri döşeyecekler sen yapacağın yok.
Merdivenler mermer olacak.
Ben
Ya şimdi orada seramik çok dayanmaz.
kaydım yine.
Yok mermer de kayar da seramik dayanmaz fazla dışarıda.
O da kayar. Yağmurda şeyde de.
Merdivenler. Zaten geliyor sesleri bir yerde.
Arkadaşlar bacadan girmişler birader.
Demek ki
Baca deliğine şey yapıyorlar. Hadi çıkın gelin. Arkadaşlar bunlar Muhammed kardeşimin başı dertti bunlarla. Hadi çıkın hadi hadi. Ne güzel arkadaşlar. Şunların ayrı bir güzelliği var. Hadi çıkın hadi. Çık çık deyip dökmeyin hadi. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Aşağıdan aşağıdan. Hadi aşağıdan çık hadi. Arkadaşlar yolu bulup çıkamıyorlar. Şurayı da açayım da bari çıksınlar yazık. Hadi. Hadi çıkın bakayım hadi. Aşağı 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 aşağı.
Hadi sen de çık hadi. Aşağı aşağı sorti. Kolay gelsin usta.
Sağ olasın abi.
Ne yapıyorsun? Nerelerdesin? Kayıplardasın bu sıra.
Dün gelmedi.
Firar ettim diyorsun yani.
He.
Hani yardımcın yok mu bugün?
Bugün yok. Hafta sonları o.
Ha, hafta sonları geliyor okuduğu için.
Aha. Öğrenci.
Bugün nereleri döşedin?
Bugün banyo bitti.
Ha, banyoyu bitirdin.
Tabii bak bakalım.
Evet arkadaşlar, buradaki banyo bu şekilde. Burası çamaşır makinesinin yeri arkadaşlar. Kuruluk. Bura banyo. Dekoru bu şekilde. Siyah çıtalar. Güzel olmuş usta, eline sağlık.
Sağ olasın abi. Teşekkürler.
Yani azalttım işleri diyorum.
Aynen.
Kaç gün daha gidersin burada?
Bayramdan önce çıkacağız inşallah.
Bayramdan önce bitireceğim iyice diyorum.
Aha. Basamaklarla yapıp bırakıp gideceğiz inşallah.
Işıkların yok mu?
Efendim?
Ha, ışıklar yanıyor.
Yanıyor. Elektrikler var.
Evet arkadaşlar. Işıklar döşeli. Yani karanlıkta çalışmıyorum artık diyorum.
Aynen. Güneşten yararlanıyoruz artık.
Güneşin vermiş olduğu nimetler.
Hadi sana kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burası da Seyit Usta'nın
Şeyin ses soluk çıkmaz ama güzel boyamış, eline sağlık.
kapıyı güzelce boyadı.
Vallahi hemen güzelce bölgeni aldı herhalde. He, yetti.
Evet.
Aldınız geldiniz buraya. Bugün hiç içeride
Bakalım bugün neler yapıyor. Bugün hiç
ses soluk hiç çıkmıyor. Diyordu ya abi yuhu da ben hiç bulamazsınız. Açacağım diyordu. Bugün koku kaçtı. Sabah bir gördük.
güzel boyamış ama.
Güzel olmuş. Şey yapmış. İyi. Güzelce nere?
Seyit Usta! Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, Seyit Usta araba bakımına geçmiş bugün.
Araba mı yapıyor?
Yok, araba temizliğini.
Temizlik, boya işi güzel olmuş.
Boya işini.
Güzel boya iyi. Seni de süpürgeyi sokmuş. Süpürgeyle içini temizlemiş. Buranın tozu toprağı kaç aydır iyice çamuru daha ya. İçinin orası.
Evet arkadaşlar, Seyit Usta ilk gül fidelerini
Dolgu kanal tedavisi dediler.
dikmiş bu şekilde.
Ondan sonra hepsini bitirmediler. Bunlar İbrahim yemeğini attı.
Buraya da kuruyanları dikivermiş ama tutar diye.
İş daha duruyor. Çözemiyor. Kanal tedavisine koymuş.
Hatice Hanım'ın fişini çekmeye gidince gelirken dedik boş gelmeyek.
Duvara şeyimiz yetmedi.
Aleyküm aldık. Çimento aldık diyenin hesap.
Hatice'ye Allah izin verirse şey yetmez dedim.
Değil mi?
Çardağın altına beton attıracağım arkadaşlar. Bakalım inşallah nasip kısmet.
3 tane sığar olur ya, 3 tane yeter.
Sıvaştık bakalım, bir işlere koyulduk. Bayrama kadar zaten şunun şurasında ne kaldı Ali?
Değil mi?
He, kalmadı, Allah izin verirse Cuma günü bayram. Yarın bugün Perşembe mi çarşamba mı?
Bilmiyorum ki.
Şeye bakmam lazım çünkü hapımı içeceğim ya, onun için dedim.
Arkadaşlar şurada az bir yer kaldı. Ali'ye diyorum bugün bura biterdi ama lakin dişçiye gidince kalıverdi. Gelken de kalekinimiz kalmadıydı. Kalekinden
Hava da dışarıda bulutlandı, yağmur geliyor. İçeride yavaş yavaş yapabilirim Hatice. Arabayı bagaj indireyim de bir.
indir canım. Altı mı aldık şey? Yedi mi kalekin?
7 7.
Arkadaşlar vallahi böyle.
Bu araba çektikçe şuraya.
Ya. Garibanı bayağı.
Güzel bir yıkaymıştır.
Bizim sırtımızda yük çektiğimiz gibi diyorum. Onun sırtı da ağır geldi gayla. Onun içini dışını şöyle güzelce Allah izin verirse Ali. İş bitince koltukları güzel bir yıkatmaya verek. Bek kirlendi içi arkadaşlar. İnan ki battaniye eseri yok ama gene de dökülen, iden görmüş olduğunuz gibi baya baya bir kir pas tuttu yazlık yerinde. Güzelce ne? Havada şöyle. Arkadaşlar bulutlar kabardı. Görmüş olduğunuz gibi. Rüzgar baya baya bir rüzgar var arkadaşlar. Bura böyle rüzgarı çok. Bizim oraya yağıyor herhalde Ali.
Oraya yağıyor ya.
Bizim oraya yağıyor. Bizim oraya iyi kararmış. Arkadaşlar bizim o yanını şöyle söyleyeyim. Şu tepenin öbür yüzü. Görmüş olduğunuz gibi. Şu sisli yerler. Oo işte en kötü yanı da bu Ali. Oo çöpler bir yandan toplamış <laughs> yağıyor ama ben de yaktım. Muhammed toplamış. Ama oo.
Bak.
Allah. Bitti mi?
İki tane var.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Elimdeki telefonu bile şu an rüzgar görüyorsunuz. Dakikada bura böyle toz duman oluyor. Görüyor musunuz canlar? Böyle. Baya baya bir soğuk. Sanki kış. Kapı kırılacak o değil. Burada iki torba kaldı. Ali onu da alıversin. Battaniyeyi de çırpalım arkadaşlar. Bir şeye koyaydın ya sırtına çarpacak.
Ya.
Abo. İnsanı götürüyor ya. Ali 100 kiloyu sallar bu rüzgar. Vallahi sallıyor. Koca evi sallıyor benden ne anar öyle. Battaniyeyi çırpacağım ama rüzgar var. Şu taşın üstünde bir çırpıver bayım. <laughs> Yeter yeter.
Allah Allah.
Rüzgar.
Tamam.
Gözü 14 bir yere tukaşlanma neyine.
Tamam.
Hadi gidelim. Örtüldü mü? Örtülmedi bence.
Tamam örtülmüş. Hadi gidelim.
Ali orada çok şeyden yapıyor. Orayı kilitleyeyim de. Şeyini. Çarpmadan çabuk. Öteberi ne desin ana? Dik öteberi. Aha. Oo.
Şuradan deftere verebilir miyim?
İçeriden mi?
He.
Aşağıda mıydı?